Anım kurban olsun senin yoluna Adı güzel güzel Muhammed Şevahi dün nübüvve Peygamberlik müjdeleri Mevlana Abdurrahman Camii Seleme bin el-Ekva radıyallahu anh anlatır. Bir gün Resulullah Sallallahu aleyhi ve sellem ile bir grup insan arasladık. Ok atıyorlardı. Bu oyun iyi oyundur. Sizin babalarınızdan birisi ok atıcıydı, buyurdu. Ben İbne Ekva ile olayım, ok atalım, buyurdu. O topluluk ok atmayı bıraktı. Niçin atmazsınız deyince, Ya Resulallah, siz İbne Ekva ile bir olunca hepimize galip gelirsiniz dediler. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben yalnız hepinize karşı olayım buyurdu. O gün akşama kadar ok attılar. Akşam olunca birbirlerinden ayrıldılar. Baktılar ki berabere kalmışlar. Ebu Said Hudri radıyallahu an nakleder. Medine'nin çevresinde bir çoban koyun otlatıyordu bir kurt, sürüsünden bir koyun kapmak istedi. Çoban mani oldu. Kurt, kuyruğunun üzerine oturup dile geldi ve şöyle dedi. Allahü Teala'dan korkmuyor musun da, benim rızkıma mani oluyorsun. Çoban, ne acayip iştir. Kurt, insan gibi konuşuyor deyince, kurt, bundan daha acayip şudur ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'de, halka geçmiş ümmetlerin hallerini söylüyor dedi Çoban koyunlarını acele acele sürerek Medine'ye yakın bir yere geldi Koyunlarını emniyetli bir yere bıraktı Sonra Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gidip başından geçenleri anlattı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve çobana kurdun sana söylediği şeyleri halka anlat buyurdu. Çoban yüksek bir yere çıkıp olanları bir bir anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çoban doğru söyledi. Yırtıcı hayvanların insanlarla konuşması kıyamet alametlerindendir buyurdu. İhban bin Üveys Hüza kabilesinin koyunlarını otlatıyordu bir kurt aniden sürüden bir koyun kapıp parçaladı. İhban, vallahi ben hiç böyle zalim bir kurt görmedim diyerek koyunu kurttan almak için peşinden koştu. Kurt dile gelip ey İhban, Allahü Teala'nın verdiği nasibimden beni mahrum mu etmek istiyorsun? dedi. İhban şaşırıp, acayip bir iş, kurt konuşuyor, dedi kurt, bundan daha şaşılacak şey, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'de sizi, Allahü Teala'nın kitabına davet ediyor. Siz ondan gafilsiniz, dedi. İhban, ben Muhammed'in aleyhisselam huzuruna gitsem, koyunlarıma kim bakar, dedi. Kurt, bana yetecek kadar koyun ayırırsan, koyunlarına ben bakarım ayırdığından fazlasına da dokunmam, dedi. İhban, kurda birkaç koyun ayırıp, sürüyü bırakarak, bir grup çobanla Medine'ye gitti. Medine'ye vardıklarında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eshab-ı kiramla oturuyordu. İhbanı görüp, ey İhban, kurt sözünde durdu, buyurdu. İhban radıyallahu anh, yanındaki çobanlarla birlikte Müslüman oldu. Eshab-ı kiramdan biri şöyle anlatmıştır. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi yemek getirdi. Biz yemeye başladık. Resulullah bir lokma aldı. Ne kadar çiğnediyse de mübarek boğazından geçmedi. Nihayet lokmayı çıkarıp bıraktı. Elini yemekten çekti. Biz de Resulullah'ın yemekten vazgeçtiğini görerek yemeği bıraktık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeğin sahibini çağırıp bu yemeği nereden aldın diye sordu. Yemeğin sahibi bu bir koyunun etidir ki sahibi gelmeden ben acele edip parasını sonra veririm diyerek kestim. Onu pişirdik dedi. Bunun üzerine Resulullah o yemeğin esirlere verilmesini emretti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'a radiyallahu anh ey ebel fadl ben gelinceye kadar git evinde otur buyurdu. Hazreti Abbas evine gidip bekledi. Kuşluk vakti Resulullah onun evine gidip ev halkına selam verdi. Onlar da selamına cevap verdiler sonra bir araya toplanınız buyurdu. Ridasını onların üzerine örtüp, Ya bi, bunlar benim ehli beytimdir. Ridamla onları örttüğüm gibi, sen de onları cehennem ateşinden ört, diye dua etti. Evin duvarlarından ve kapısından, amin, amin diye sesler işitildi. Bir gün, muhacirin ve ensarın kadınları radiyallahu anhünne bir araya toplanmışlardı. Hazreti Fatıma'nın radiyallahu anha da gelmesi için Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem izin istemişlerdi. Hazreti Fatıma o toplantıda giyeceği güzel elbiseleri olmadığı için gitmek istemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Git ya Fatıma. Bizim yolumuzda kimseyi ümmitsiz bırakmak yoktur. Buyurdu. Hazreti Fatıma o toplantıya katıldı. Döndüğünde üzüntülüydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o toplantıya katılan kadınlardan birini çağırıp o toplantının durumunu sordular. O hanım dedi ki: "Ya Resulallah, Fatıma gelince bütün kadınlar onun güzel elbiselerine hayran kaldılar. Birbirlerine böyle güzel elbiselerin nereden almışlar diyorlardı. Hazreti Fatıma ya Resûlallah! niçin bana öyle görünmedi ki ben de sevineydim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o elbiselerin güzelliği senin üzerine örtülmesindedir. Onları sana göstermediler. Ve sen görmedin buyurdu. Yemen'de bir su vardı. O sudan kim içse ölüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o suya haber gönderdi ve buyurdu ki herkes müslüman oldu. Sen de müslüman ol. Ondan sonra o sudan içen hiçbir kimse ölmedi. Ancak humma hastalığına tutulurdu. Eshab-ı Kiram'dan bir zat Şöyle anlatmıştır. Medine'ye gelip iman ettim. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzurundan hiç ayrılmazdım. Bir gece akşamla yatsı vakti arasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı. Bana İslamiyetin hükümlerini öğretti. Her nasılsa o gece gök gürleyip şimşek çaktı. Her taraf iyice karardı ve şiddetli yağmur yağdı. Biz Ya Resulallah evlerimize nasıl gideceğiz dedik. Ben sizi evlerinize ulaştırırım. Size asla bir sıkıntı erişmez. buyurdu. Sonra bekleyiniz buyurdu. Biz de bekledik. Mescitten dışarı çıktı. Her tarafı koyu bir karanlık kaplamıştı. Gökten devamlı yağmur yağıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize evlerinize doğru yürüyüp gidiniz buyurdu. Bunun üzerine evlerimize gitmek üzere yürüdük. Hiçbirimize yağmur dokunmadı. Elbiselerimiz de ıslanmadı. İbni Abbas radıyallahu anhüma anlatır. Gayet güzel yüzlü bir Yahudi vardı. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sohbetlerinde devamlı bulunurdu. Bir gün Resulullah o Yahudi'ye senin gibi güzel yüzlü bir kimsenin cehennemde yanmasına acıyorum buyurdu. Yahudi ben dinimi başka biri için terk etmem dedi. O Yahudi yine bir gün Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sohbetine gelmişti. Resulullah hurilerden bahseden ve meali şerifi onlar için iri gözlü, güzel yüzlü huriler de var. Gün görmemiş inci misali olan Vakıa suresi 22, 23. ayeti kerimelerini okudu. O Yahudi, ya Resulallah, o hurilerden biri için bana kefil olur musun? dedi. Birine değil, yetmişine birden kefil olurum buyurdu. Yahudi iman edip Müslüman oldu. İslamiyet'in emirlerine gayet iyi uydu. Sonra da vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırdı. Kabre koydu ve kabrinin içine inip uzun müddet kaldı. Kabirden çıktığında mübarek alnı terlemişti ve gömleğinin yakası yırtılmıştı. Eshab-ı kiram aleyhimir rıdvan bunun sebebini sorduklarında kabre çok huri hücum etti. Hepsi ben onun olacağım diyordu. Güçlükle yetmiş huri ayırdık. Bu arada yakamı yırttılar buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhüm ecmain ile birlikte bir gün Ebu Heysem bin Teyhan'ın evine gittiler. Ebu Heysem, hoş geldiniz ya Resûlallah ve eshabı. Evimi şereflendirseniz de, size ikramda bulunsam diye daima arzu ederdim. Bugün ise evimde az bir yiyecek vardı. Fakat onu komşulara verdim, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, çok iyi yapmışsın. Cebrail aleyhisselam, bana komşu hakkında o kadar çok vasiyetlerde bulundu ki, komşuların birbirlerine mirasçı olacağını zannettim, buyurdu. Evin bahçesinde bir hurma ağacı görüp, Ey Eba Heysem! izin verir misin şu hurma ağacından hurma toplayalım, buyurdu. Ya Resûlallah, o hurma ağacı hiç hurma vermedi, siz bilirsiniz, dedi. Resulullah Allahü Teala o ağaçtan çok hurma verecektir. Buyurdu. Aliye, radıyallahu an, bir bardak su getir. Buyurdu. Hazret Ali, radıyallahu an, bir bardak su getirdi. Rasulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, bardaktaki suyun bir kısmını içti, bir kısmını da mübarek ağzında çalkalayıp o hurma ağacının üzerine döktü. Hemen o anda ağacın üzerinde hurma salkımları görüldü. Hurmaların bir kısmı taze, bir kısmı kuru idi. Hurmaları topladılar. Tam yetecek kadardı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Bu Allahü Teala'nın size kıyamet gününde vereceği nimetlerdendir." Canım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi güzel Muhammed